Sanki hiç bitmemiş hep var gibi, bir sırrı herkesten saklar gibi, hiç bozulmuş yasaklar gibi yanımdasın. İyi bir şeyler daha var gibi, koparmadan çiçek koklar gibi, hiç bozulmamış yasaklar gibi yanımdasın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın.
Bu güzel tablo için bir alkış daha rica ediyorum sizlerden. Bandırma'nın belki amatör gibi gözükebilir ama bence profesyonel gençleri, sporcuları, helal olsun sizlere. Antrenmanlarınıza geliyoruz, maçlarınıza geliyoruz. Hocalarımızın yönlendirmesiyle, eşliğinde, koçluğunda daha doğrusu çok güzel işler yapıyorsunuz. Şimdi Dursun Bey, siz hazır gelmişken size 3-4 tane çekiliş yaptıralım. Siz numarası, ben önce hediyeyi söyleyeyim. Öncelikle bu piliçten hediye paketi bir adet. Numarayı çekin. Evet, Dursun Bey karıştırıyor ve bir numara çekiyor. Şanslı talihli. Bu piliçten hediye paketi 96 numara. 96 numara.
Arzu Hanım size mi çıktı? Arzu Şekerci'ye çıktı bu bilişten. Süper. Arzu Hanım, bu bilişten nerede hediyemiz? Hediyemizi getirelim. Arzu Hanım'a, Arzu Hanım Efendi'ye, Sayın Recep Şekerci'nin çok değerli eşi Arzu Hanım Efendi'ye. Çok güzel bir görüntü oldu. Ben bunu alkışlamak isterim. Dursun Bey'in ilk çektiği numara Recep Bey'in eşine Arzu Hanım'a geldi. Paketimiz 180 numara. 180 numara. Evet. 180 nolu talihimiz. Buyurun hediyenizi gelip alın. Buyurun bu bilişten bir adet hediyemiz var. Devam ediyorum. Yine bu pilişten 3. hediye paketimizi çekelim.
Sen de şanslıymışsın. Aa, öyle abi.
Evet. Fotoğraf da aldık. Bu pilişten hediye paketi kazandınız. Devam ediyoruz. Başkanım bir tane daha bu piliş çekelim. Evet, Dursun Mirza 361 numarayı çekti. 361 numara. Nerede? Sen de mi canım? Harun Balat'ın kızı Selinay Balat. Ne güzel denk geldi. Ne güzel denk geldi. Evet. Babasıyla da beraber, Harun Balat'la da beraber. Ahmet Kırcı'ya da çok teşekkür ediyoruz. Ahmet Kırcı da bugün burada. Arkadaş Boya ailesinin bu iki arkadaşım. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Dursun Bey, hazır sahnedeyken size söz de vermek isterim size.
Sevgili Bandırmalılar, Bandırma Basketbol Gençlik ve Spor Kulübü'nün bu güzel gecesinde sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyorum. Bu güzel geceyi düzenleyen herkese, kulüp başkanına öncelikle Bora Öziş'e çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Değerli arkadaşlarım, kulübümüz gerçekten 4 yıllık bir sürede güzel hizmetler ortaya koydu. Sporun sadece futbol olmadığını, basketbolda hem erkeklerde hem kızlarda, gençlerde ve yıldızlarda önemli takımlar ortaya koyduğunu, yıldız kızlarımızın Balıkesir'de ikincilik getirdiğini onları da kutluyorum, teşekkür ediyorum kendilerine.
Bu arada genç kızlarımızı ve genç yakışıklı erkeklerimizi Allah nazardan korusun diyorum. Değerli hemşehrilerim, ancak tabii ki onlar sporlarını Fen Lisesi salonunda ve ŞMG Lisesi salonunda yapıyorlar. Böyle bir eksiklik var. Bakın, biz Bandırma Belediyesi olarak bundan 3 yıl önce kömür tevziğinin olduğu yerde İl Spor Müdürlüğümüze belediye meclis kararıyla bir yer tahsis ettik. O yatırımın yapılmasını bekledik ama maalesef bugüne kadar yapılmadı. İnşallah önümüzdeki dönemde aynı yerde o kapalı spor salonu yatırımını Bandırma Belediye'miz yapacak. Yine Bandırma Belediyesi hem Spor Vakfı aracılığıyla kulübümüze yardımcı oldu. Kızlarımızın, erkeklerimizin deplasmana gitmelerinde araçlarını tahsis ederek yardımcı oldu. Yani karınca kararınca, elinin erdiği, gücünün yettiğince Bandırma Belediyesi amatör sporun ve amatör sporcuların yanında oldu. Bundan sonra da olmaya devam edecek. Biz tüm siyasi partileriyle birlikte, Bandırma'nın iş adamlarıyla birlikte, böyle gönüllü amatör yöneticileriyle birlikte Bandırma'da birlik beraberlik içinde Bandırma'nın gelişmesine, güçlenmesine her aşamada hizmet etmeye hazırız. Bugüne kadar böyle yaptık. Bundan sonra da inşallah birlik beraberlik içinde hizmet edeceğiz. Değerli hemşehrilerim, tabii ki kulübümüz teniste başarılı çalışmalar yürütüyor. Yine Bandırma Gücü futbol takımı var. 30 yaş üzeri takımımız, futbol takımımız var. Ayrıca spor okulu da var değil mi hocam? Yaz ve kış spor okulu da var. İnşallah bunlar da gelişerek Bandırma'da gençlerimiz hem spor yapacaklar hem geleceğin Türkiye'sinde, Bandırma'sında önemli sporcular yetiştirecekler. Bu amaçla biz kendilerini desteklemeye devam edeceğiz. Ben de bu plaketi Başkanımız Sedat Peker adına alıyorum. Kendisine de saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Bundan sonraki yaşamında başarılar diliyorum. Herkese sevgiler, saygılar.